Vales haklı çünkü Anna prim kasıyor. Tamam Çağrı siktir git o zaman. Çağrı'yı engelleyelim. Hadi bakalım. Görüşürüz. Senin cidden aradığın kriter ne Vales'te olmayan? Allah Allah. Direkt kişiliğini sevmiyorum arkadaşlar. İki yüzlü, dolandırıcı. Sevmiyorum kişiliğini. Kahpe, güvendiğim bir insan ama sevmiyorum artık. Bu kadar basit yani. Aa. Yok artık ya. Bana söylediği şeyler yaptığı şeyler arasında uçurum olan bir insan yani. Kalkıp her şeyi söyleyeyim mi? Evet, bana söylediği şeyler yaptıkları şeye çelişen bir insan yani. Türkiye'de bir kadını sokmaması gereken en son pozisyona sokmuş insan yani Vales. Sen kalkıp, ben kalkıp Vales iki kere mesaj attım. Vales bak Türkiye'de bir kadın olmak çok zor. Bana bu linci sen yükletiyorsun, bunu zorla yapıyorsun dedim. İkisinde de adam olsaydı cevap verirdi, ikisine de cevap vermedi bana. Biraz olsun insan olsaydın. Düşünsene yani sana böyle biri böyle bir mesaj atıyor. Diyor ki işte Türkiye'de bir kadın olarak bana yüklediğin şey çok saçma Vales, artık bu huyundan vazgeç, uzak dur benden yazıyor. Ya da işte ne yazdığımı bile hatırlamıyorum. Okuyayım bakalım. Gerçi bu yasak mı onu da bilmiyorum ki. Şu an suça girecek mi bilmiyorum. Neyse yani. <clears throat> Delikanlılık meselesi değil, insanlık meselesi yani. Biraz olsun insan olsaydın yani. Kalkıp da sana böyle mesaj atmış karşında bir insan varsa ve sen biraz olsun beynin çalışıyorsa ve gündeme hakimsen, Türkiye'nin şartlarını biliyorsan zaten böyle bir sorumluluğu karşı tarafa yüklemezsin. Ya da gelip de ay merak etme ben senin arkandayım canım cicim işte her şey yoluna girecek ben her şeyi toparlayacağım dedikten iki dakika sonra benim arkamdan iş çevirmezsin. Bir insan bir insanı sevmek zorunda değil, şunu anlayın. Ve bir insan bir insanı sevmek zorunda değil, geç bir insan kötü bir insanı zaten sevmemeli. Bu kadar basit yani. Boş ver ya, yine yayın döndü negatife harbiden ya. Trevox'ta, <laughs> Trevox'ta sürekli aboneler artık yani ben sizi nasıl eğiteceğiz biz? Evet gel. O kadar haklısın zaten, amacım prim olsaydı bu oyuna devam ederdin. Etmedin, sen de haklısın ve adamsın. Zaten aklı, yani aklı selim bir insan şunu düşünebilir arkadaşlar. Bu kızın amacı zaten prim olsaydı, tamam mı? Ha bu arada başta ben hep şunu söylüyorum. Zaten etkileşimi gördükten sonra biz Vales'e içerik çekmeye devam ettik. Bu gayet normal. Etkileşim görüyorsun yani. Ama kaldı ki bu uç farklı yerlere gitmeye başladı. Ben orada zaten kestim. Orada da devam ettirebilirdim yani. Eğer Vales'in dediklerine uysaydık. Deniz biz bunları eğitemeyiz. Gel aile kuralım, çocuklarımızı eğitelim. Sıradan adam, saçmalama. <laughs> Bunlar beyinlerini kullanmayı unutuyor herhalde. Ay artık gerçekten illallah ettirdiler ya. Yeter yani, gerçekten her şeyi açık açık paylaşayım mı? Onu mu bekliyorlar? Anlamıyorum bu arada. Karşı taraf ne bekliyor? Vales de hala çıkmış bir şeylerin açıklamasını yapıyor. Yok ben çok sinirliyim. Yok siz yine de kimseyi üzmeyin falan. Saçmalama ya. Lütfen arkadaşlar yani dalga mı geçiyorsunuz? Enayi mi var sizin karşınızda? Deniz'in TikTok'taki videolarınızı falan silsene şu itle olan. Ben onları bilerek tutuyorum bu arada. Sileceğim onları da.
Ali biçimler seni hype'ladı, onlara saydırdın. Vales etkileşim aldın, onu da sırtından vurdun. Kankam, Ali mevzusuna dönmek istemiyorum. Açarsam yine ağzımı anlatırım her şeyin nasıl olduğunu. Çünkü o zaman konuşamamıştım. Ama şey, e, bu Vales mevzusunda da... Yani neyse tamam ya, siktir git. Ay böyle de söylemek... Büyüklerim izliyor, sonra bana geliyorlar ki Deniz sen aa falan yapıyorlar yani. Böyle konuşuyorum. Sinirim bozuluyor ya. Özür dilerim yani, saygısızlık <laughs> yapıyorum biliyorum. Niye gelen geçen seni tokatlamaya çalışıyor anlamadım. O zaman da, o zaman da ne olduğunu biliyoruz. Evet. Kurtaracağım kız seni bu hayatta. <laughs> Ya ben çok memnunum arkadaşlar. Yani diyorsun, olay ortadan kalkıyor, herkes konuşuyor, mesaj atmaya devam ediyor. Bence biraz detay anlat. Yok yok. ı-ı. Gösteremiyorsan mesajları haksızsın. Canım suç. Mesaj, özel mesajlarımızı ifşalamam suçmuş. Yani. O yüzden gösteremiyorum. Avukatlar falan devrede zaten. Daha bitmedi yani, kapanmadı olay. Karşı taraf da öyle zannediyorsa yanılıyor yani. Arkasını bırakmam yani, hakkımı savunacağım. Bunları anlamayan kitle küçük yaş grubu kitle yönlendirmeyi bilmiyorlar. Hmm. O zaman ne yapıyoruz? Bir daha bu konuyu açmıyoruz. Aynen öyle, sinirlenmeden açıkla ve geç takılmaman gerekiyor. Sinirlenince haklı olmana rağmen çok üstüne geliyorlar. Yok ağlıyorum falan. Ya şimdi şöyle, ben bunu biraz araştırdım arkadaşlar. Şimdi hayat hani böyle ağlıyorsun, işte toksik tipler var ya. Memeli Maymun, teşekkür ederim, abonelik hediye etmişsin. Bu adamların biraz e, psikolojisini, daha doğrusu konuştum bunun üzerine, e, araştırmalar yapmış bir arkadaşımla. Şimdi bu adamlar e, ilk başta ailesinden baskı görüyor, sesini çıkaramıyor. Sonra okulda işte ne bileyim e, silik tipler oluyorlar, seslerini çıkaramıyorlar ya da işte ne bileyim bastırılıyorlar bir şekilde. Belki kendi haklı olabilirsin ama canlı yayında K P V gibi ayıp kelimeler kullanmak yanlış bence. Şimdi başka, mesela kahpenin eş anlamlısına bakalım. Ahlaksız adam, tamam, daha doğru olurmuş, evet. Ahlaksız adam diyeceğim. Adamın ağzına telefonla vuruyor. Herkes çok gergin.